Her şehirden.
2 дня, одна ночь. А если на месяц, то
Merhaba Alanya!
2016 evet zor bir yıl oldu. Yaklaşık %48'lik bir eksiyle kapattık. Bu aslında bize çok büyük bir ders oldu aynı zamanda. Çünkü çok hazırlıksız yakalanmıştık böyle bir eksi rakamına. 2017 çalışmaları Ekim ayında Rusya ile düzelen aramızın düzelmesinden sonra aslında bize bir umut ışığı oldu. Bu anlamda özellikle Rus pazarında 2016'ya göre ciddi bir normal olarak artı görüyoruz ve Rus pazarının hareketlendiğini şu sıralar aldığımız bilgilere göre 2015 rakamlarını yakalama çalışmalarına yani yakalayabileceğimiz gibi bir izlenim var bizde. Diğer taraftan tabii ki Kasım ayında biz hem Altav olarak fuar çalışmalarımıza da başladık. Fuarlardan elde ettiğimiz izlenimlere göre özellikle Baltık pazarında, ki Baltık pazarı genelde Rusya ile aynı hareket ediyor bu tatil tercihlerinde. Bir artı, 2016'ya göre bir artı gözlemliyoruz. Zaten Baltık pazarı 2015 yılına göre 2016 yılına da aslında çok fazla eksiyle kapatmamıştı. O yüzden bize bir umut ışığı oldu. Kuzey ülkelerinde Finlandiya ve Danimarka şu anda eksi rakamlarında olmasına rağmen umutluyuz. 2016 rakamlarını yakalarız, belki de biraz üstüne geçeriz diye düşünüyoruz. Fakat İsveç'te, Norveç'te ciddi bir sıkıntımız var. Orta Avrupa'ya geldiğimizde halen Türkiye tercihlerinde tereddüt görüyoruz. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi güvenlik. İkincisi de Türkiye içinde yaşanan siyasi problemler diyebilirim. Özellikle güvenlik konusunda beklemeyi tercih ediyorlar. Ama şöyle bir izlenim de var. Türkiye'yi tanıyan ve Türkiye'ye daha önce gelmiş misafirler Türkiye tercihlerini çok fazla değiştirmeyeceklerini ancak fiyatların düşme ihtimalini göz önünde bulundurarak biraz daha bekleyeceklerini söylüyorlar. Bizim 2017'de en büyük sorunlarımızdan bir tanesi yeni misafir kazanma şansımızın biraz zayıf olması. Bunun için de çeşitli çalışmalarımız var. Hem Altav olarak hem diğer ajantalar kendi çaplarına bir takım çalışmalar yapıyorlar. Özellikle Altav olarak fuarların yanında oradan gelen gazetecileri ağırlamakta veya gelen info gruplarını ağırlamakta özel bir önem gösteriyoruz. Çünkü bunlar geri döndüklerinde hem ülkemizin algısını değiştirmekte hem de sayının artmasında bize yardımcı olacaklar. Ayrıca Türkiye maalesef hem bölgesel problemler sebebiyle problemli bir ülke imajı var şu anda. O yüzden biz bütün katıldığımız fuarlarda olsun veya buraya gelen gazeteciler, bloggerlar veyahut da buraya gelen info gruplarına olsun hepsine söylemek istediğimiz bölgesel anlamda daha farklı tanıtımın daha yoğunlaşması. Çünkü bölgesel olarak problemli bir yerde olmadığımızı, daha korunaklı bir yerde olduğumuzu, özellikle Alanya bazında baktığımızda iki tane havalimanımızın olduğunu, bunun çok büyük bir avantaj olduğunu, ayrıca sadece bu bölgenin deniz, kum, güneş değil, aynı zamanda kültürel anlamda, sportif anlamda, sağlık anlamında ve başka anlamlarda da değişik alternatifler sunduğunu izah etmeye çalışıyoruz. Bu da tabii ürüne çeşitlilik kazandırıyor ve karşı tarafta pazarlamamızda daha kolaylık sağlıyor ve yeni misafir elde etmek konusunda da bize yeni ufuklar açabiliyor.